Hoş geldiniz Pelin Hanım. Masanız hazır. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyurun efendim.
Piyano çaldığını bilmiyordum.
Biraz anlarım.
Biraz. Piyano öyle biraz anlayarak çalınan bir şey mi?
Yani 5 yaşından 17 yaşına kadar biraz ders almıştım.
Sonra?
Sonra üniversite, yurt dışı, yüksek lisans, iş hayatı derken hobi olarak devam ettim. Uzun zamandır da çalmıyordum.
Şanslıyım desene.
Seni bu kadar etkileyeceğini düşünmemiştim. Bilseydim daha önceden çalardım.
Etkilemek demeyelim de şaşırdım.
Nasıl istersen. Seni şaşırtmak da güzel. Bugün yayında söylediğin,
Aa, yayın demişken çiçekler için çok teşekkür ederim.
programda bahsettiğin, sana bu tarifleri yazdıran adam.
Bu konuda konuşmak istemiyorum. Benim için yanlış insandı. Geçmişte kaldı, o kadar.
Tamam. O zaman biraz iş konuşalım. Şu filyayı ne yapıyoruz? Ben orayı hala çok istiyorum.
Sana durumu anlattım.
Durumu boş ver. Ben senin net kararını duymak istiyorum.
Ben bu satışın gerçekleşmesini istiyorum. Bülent de benimle aynı fikirde. Yani Filya'nın senin kuracağın zincirin bir parçası olmasını istiyorum. Ama diğer ortağımız olmadan bu iş pek mümkün görünmüyor.
O da bir yıldır kayıp. Nerede olduğu da belli değil.
Aynen öyle. Sana anlattığım gibi.
Tamamen emin olmak istiyorum. Ben kayıp ortağınızı bulup onu ikna edersem başka sorun yok. Doğru mu?
Bulamazsın.
Beni tanımıyorsun.
Buldun mu? Cevap vermedin, buldun mu?
Evet.
Gelip seninle görüşecek mi peki?
Geldi bile. Hoş geldiniz Sinan Bey.
Resmiyete gerek yok. Sinan yeterli.
Nasıl istersen Sinan.
Yalnız görüşeceğimizi sanıyordum. Bülent de gelecek mi?
Bu kadarız. Geleceğinizden Pelin'in de haberi yoktu. Ona da sürpriz oldu. Yalnız itiraf edeyim, sizi bulmak o kadar da kolay olmadı.
Biraz yorgunum. Şu meseleyi bir an önce bitirsek.
Telefonda bahsetmiştim. Filya ile ilgili planlarım var.
Ben imzayı atacağım. Ve bu iş bitecek, öyle mi?
Aynen öyle. Kabul edecek misin?
Etmemi istiyorsun.
Herkes için en iyisi bu.
Tamam. 2 gününüz var. 2 gün sonra İstanbul'dan gemiyle gidiyorum. Bu zaman zarfı içinde belgeleri getirin. Ben de imzayı atarım.
Anlaştığımıza sevindim.
Vay be. Filya'yı satıyoruz sonunda.
Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme.
Kalkalım mı?
Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki,
Senden habersiz Sinan'ı çağırdığım için bana kızdın mı?
Yani haberim olmasını tercih ederdim.
ölürüm hasretinle.
Affedersin.
Önemli değil. İmzayı alacağız. İstediğimiz de buydu değil mi?
Bundan sonra onu görmene gerek yok.
Geceler uykusuz geçer oldu ömrümde. Anılar birer birer batırır hançeri kalbime. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla Göreceksen eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Yar, ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar, ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar.
Biz birbirimize iyi gelmiyoruz Sinan. İnsan bu hayatta mutlu olmak için yaşar. Tamam. Birbirimizi çok seviyoruz. Ama birlikte mutlu olamıyoruz. Anlamadın mı hala?
Anlayamadım.
Yar, ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar, ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle.
Pelin gitme. Gitme bak. Biz birlikte çok mutlu olacağız. İnan bana.
Olmuyoruz Sinan. Olmayacağız. Baksana etrafımızdaki herkesi üzüyoruz.
Kim herkes? Kim? Ben inanıyorum bize, yetmiyor mu?
Sensiz hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar, ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.